Herkese merhabalar. Ben diyetisyen Hülya Çalışoğlu, Fit Life Beslenme ve Estetik Merkezi kurucu diyetisyeniyim. Bugün sizlere e, beslenme konusunda ve bağışıklık sisteminin nasıl güçlendirilmesi konusunda bilgi vermek istiyorum. E, malum koronavirüs var ve bu konuda tedavi ve aşı hala bulunamadı. Bu konuda en önemli şeyin on dört hijyen kuralının yanında, hatta başında beslenme konusunun altını çizmek istiyorum. Çünkü beslenmemiz çok önemli. Evde kalan kişiler ve çalışmak durumunda olan kişiler olarak iki gruba ayrıldık. Malum evde kalan kişiler sınırlı hareket ve sınırlı beslenme düzeniyle kısır bir döngü içerisinde olduğu için beslenmelerini iyi dengelemek durumundalar ve düzgün, düzenli besleme, beslenmek durumundayız. Aynı zamanda dışarıda çalışan insanlarımız da var ve bu konuda onlardan rica ediyorum uzun süre aç kalmamalarını, altını çizmek istiyorum. Düzenli beslenmelerini, herkesin evde kalıyorum, öğünlerimi atlayayım, lütfen bu konuda dikkat etmenizi rica ediyorum. Bununla birlikte kurumumuz olarak beslenme alanında danışmanlık, danışanlarımızı desteklemekteyiz. Ancak kurumumuz estetik alanında şu anda hizmette değil. Ee, İnşallah koronavirüsten kurtulduktan sonra hem açılışımızı yapacağız hem de koronadan kurtuluşumuzu kutlayacağız inşallah. Bununla beraber lütfen sebzelerinizi sirkeli suda bekletmeyi unutmayın. Bolca su tüketin, dengeli ve düzenli beslenin. Herkese iyi akşamlar diliyorum.